Merhabalar.
Merhabalar.
Ee, tabii malumunuz yerleşmeye çalışıyoruz. Eşyalar alıp duruyoruz. Bugün neredeyiz?
Ikea'dayız.
Ikea'yı kapattık. Dolayı
Kapattık. sekizde kapanıyormuş hafta sonu.
evet.
Ikea'yı kapattık.
O yüzden lütfen dikkat edin. Saat sekizde burada kapanıyor. Genelde saat sekizde her yer kapanıyor. Öyle A V M vesaire gibi algılamayın. Hemen kapanabiliyor. Buranın ilginç bir durumu var. Ikea'ya geliyorsunuz. Her şeyinizi alıyorsunuz. Aldıktan sonra e, tabii bunları götürmeniz lazım. E, arabanız yok. E,
Çünkü Ikea eve getirirse ücret alıyor.
evet, aşağı yukarı ne kadar alıyordu?
bin euro üzeri yüz küs-, yüz on dokuz euro.
Evet, bin euro üzeri yüz on dokuz euro.
yüz on dokuz euro.
Gayet iyi bir rakam.
Evet.
O yüzden burada, burada şöyle bir şey yapmışlar. Bu Ikea'ların önünde Paku diye bir ürün var. Bir şu görmüş <laughs> olduğunuz Pakular var.
Bu.
Bu Pakular anahtarsız çalışıyor. Anahtarsız çalışıyor. Siz gidiyorsunuz bunu kiralıyorsunuz. Saatlik e, yanlış hatırlamıyorsam yirmi beş euro gibi bir ücreti var.
yirmi beş euro gibi.
İki tane aracı var. Biri altı buçukluk, biri on bir buçukluk.
Buçukluk. Şu bu gördüğünüz herhalde on bir buçukluk.
Bunu bayağı siz kendiniz alıyorsunuz. B sınıfı ehliyetinizin olması yeterli. Eşyaları alıyorsunuz. Şuradan dolduruyorsunuz ve yola çıkıyorsunuz.
Çıkıyorsunuz. Eğer arabanızda çeki halatı varsa, çeki demiri varsa öyle söyleyeyim. Şu an gösterdiğiniz, e, çeki, e, arabalarından da kiralayabiliyorsunuz.
Ama onların fiyatını bilmiyoruz.
Onların fiyatını bilmiyoruz. Bunlar Ikea'nın kendinin. Bu arada bizim de Uber'imiz geldi, Bolt'umuz.
Evet, Uber, Bolt burada inanılmaz çalışıyor. Ee, dolayısıyla bir alışveriş yaptığınızda eğer taşınmak da istiyorsanız Paku'yu kiralayabilirsiniz. Bizi izlemeye devam edin.
Hoşça kalın. Bizi takip etmeyi unutmayın. Çok şey paylaşıyoruz.
Görüşmek üzere.
<laughs> Hoşça kalın.
Benzer videolar için kanalımızı izlemeyi ve takip etmeyi unutmayın. Finrehber'le kalın.